Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Ödemiş'e bağlı Seyrekli köyüne. Tam merkezindeyiz. Ama bir iki kişi haricinde kimseleri göremedik. Çok sakin, çok tenha bir yer. Hemen merkezde şurada atıl durumda bir ev görüyorum. Evet, bahçesi var mıdır bilmiyorum. Oldukça yıpranmış. İki katlı bir ev. Evet, aracımızı park ettik. Şöyle şu geniş alanı bir çekmek istedim. Evet, şu istikametten geliyoruz. Ödemiş'e giderken yol üstünde hemen sağa dönüyorsunuz. Tren yolunu geçtikten sonra biraz ileride kalıyor bu köy, Seyrekli köyü. Evet, merkezi noktayı gösterdim. Yani görüntü öyle olmasına rağmen kahveler daha ilerideymiş. Şimdi tekrar ileriye doğru gidiyoruz. Kahvelerin olduğu yerde bize bilgi verecek insan bulacağız inşallah. Şu istikametten ilerleyin dediler. Bu istikametten ilerlediğimizde ne bulacağız bakalım. Evet, şu anda sağımızda komple ekim alanları mevcut ve daha ileri yolda da ekim alanları var arkadaşlar. Şuradan dönüş yaptık. Ve solumuzda evler, sağımızda ekim alanları mevcut. Fakat şuradan itibaren yine evler başlıyor. Evet, kahvelerin olduğu yere geldik. Burası oldukça kalabalık. Şurası ana cadde ve hemen solumuzda market yazıyor. Ve şurada evet kahve var. Hemen şurada kahve var arkadaşlar. İleride yine kahve var. Sağlı sollu kahve. Evet, şurası cami arkadaşlar. Köyün camisi.
Burada şöyle bir yer yapılmış. Bunun altında masalar kurulmuş. Ve köyün camisi şurası.
8'de yapılmış.
1948 yılında yapılmış bu cami arkadaşlar.
8.
Yani oldukça eski bir köy. Demek ki şuradan yerleşim yerlerine gidiliyor, aynı zamanda daha ilerisi ekim yerleri ve evet karşıda kahveler var. Sağlı sollu kahveler mevcut. Kahve var, market var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada bir yazı gördüm. Ödemiş Seyrekli Köyü çok amaçlı köy konağıymış. 1996 ile 98 yılları arasında yapılmış. Evet arkadaşlar, köyümüzü gezmeye devam ediyoruz. Ancak köyümüzle ilgili bilgileri almak üzere muhtarımızın yanına geldik. Muhtarım isim nedir?
Yücel Yıldız.
Kendisine sorduk, dedik ki bize bilgi verir misiniz? Tabii ki memnuniyetle bilgi veririm dedi. Şimdiden kendisine teşekkür ediyoruz. Evet buyurun.
Okul köyümüz hayvancılıkla ilgili geçinmektedir.
Evet.
Ödemiş'in en büyük hayvancılıkla geçen köyümüz. Sütümüz var. Tabii sağlık ocağımız var. Okulumuz yaşam merkezi olarak açıldı bu yıl. Daha önce kapalıdı. Bu kadar.
Öğrenciler nerede okuyor?
Öğrenciler burada. Öğrenciler taşıma gidiyorlar.
Ha, burada devam ediyor.
Taşımaya gidiyorlar.
Anladım, orada öğrenci okuyabiliyor.
Orada kalıyor. Ama burada yaşam merkezi açtık okulumuzla ilgili.
Ha.
Ondan çocuklarımız, 7-8 tane çocuğumuz buraya gidiyor. Ama gelecek sezon için inşallah okulumuza devam edeceğiz.
Normal açılacak.
Ödemiş'in en büyük okullarından bir tanesi. İnşallah gelişimlerimiz var. Onları takip ediyoruz, takipçisiyiz.
Sağlık ocağımız var dedik değil mi?
Sağlık ocağımız var.
Var. Her gün mü geliyor doktor, haftada bir mi?
Hayır, 15 günde bir geliyor oturum.
15 günde bir. Peki diğer günlerde ne yapıyorsunuz?
Diğer günleri Ödemiş'e gidiyoruz. Sağlık ocağı, 4 nolu sağlık ocağımıza gidiyoruz. Vatandaşlarımız yakın zaten.
Yakın zaten.
Kaç kilometre?
5 kilometre.
5 kilometre gibi.
İhtiyaç olursa biz kendi aracımızdan, muhtar olarak biz kendimiz getirip götürüyoruz.
Peki ESHOT geliyor mu buraya?
ESHOT gelmiyor. Kendi araçlarımız var, dolmuşlarımız. Bir saat.
Şu ana kadar nereye gidiyordu öğrenciler okul için?
Yeniceköy mahallemiz gidiyor. Ödemiş'in Yeniceköy mahallesine gidiyor.
Ha, yakın mı orası size?
10 kilometre aşağı yukarı.
10 kilometre servisle gidiyorlar tabii ki.
Evet. Servisten gidiyorlar.
Peki köyümüzün isminin Seyrekli olmasının bir anlamı var mı? Onu biliyor musunuz hikayesini?
Vallahi onu bilemiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Peki. Peki oldu.
Seyretli.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. İyi çalışmalar. Rica ederim.
Sağlıklı günler diliyoruz. Evet, ana cadde üzerindeyiz arkadaşlar. Köy Genel olarak hayvancılıkla geçimini sağlıyormuş muhtarımızın söylemleriyle. Evet, burası hakikaten oldukça kalabalık, sessiz diyemeyeceğim ama sokak aralarına girdiğinde nasıl bir yerle karşılaşacağız bilmiyoruz. Evet, burası çıkmaz sokak. Girmenin bir anlamı yok. Şöyle gidelim bakalım. Evet. Atıl durumda gibi duruyor burası. Bilemiyoruz tabii ki. Evet, bu ana cadde üzerinde dümdüz gittiğinizde nereye ulaşıyor bilemiyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar, böyle gezerken insanlarla karşılaşıyoruz yine. Konuşuyoruz. Çok sıcacık, gülen gözlerle bakıyorlar. Sıcacık konuşuyorlar ama kamera arkası. Konuşmalarımız hep kamera arkasından. Çünkü çekiniyorlar. Görünmek istemiyorlar. Evet, şuradan da sokak içlerine doğru giden bir yol var. Peyderpey onarılmış evlerle karşılaşıyoruz. Peyderpey atıl durumda olan evlerle karşılaşıyoruz. Böyle bir ortamdayız. Evet, karşıda yine bir market var. Ve sokaklara doğru pek gideri yok. İnsanlar evlerinin önünde oturmuş. Keyifli zaman geçiriyor. Güzel bir yer. Şirin bir köy diyebilirim. Sahra Market'in yanından geçiyoruz. Evet, hemen bu ses. Evet, oldukça gürültülü bir ses ama odun kesiyorlar arkadaşlar. Hemen dibinden geçtik. Odun kesiyorlar arkadaşlar. Evet, şu anda şurası az önce çekimini gerçekleştirdiğim merkezi nokta dediğim yer arkadaşlar. Oraya gelmiş olduk. Evet, caminin yanındayız yine. Hemen caminin önünden giden yola bir giriş yaptık bakalım. Burada neler göreceğiz.
Seyrekli Köyü Tarım Kalkınma Kooperatifiymiş. Şurası arkadaşlar. Evet, burada iki katlı ev çok. Tuğladan iki katlı ev çok fazla. Zaman zaman tek katlı evler de var. Evet, boş bir alandayız şu an. Hemen sokak içerisinde. Ve dediğim gibi, gördüğünüz gibi de evlerin çoğu burada tuğla arkadaşlar. Şuradan dar bir yoldan, evet dar bir yoldan evlere doğru gidilebiliyor. Oh, vatandaş ekim yapmış. Görmek bile insanı mutlu ediyor. Yani seyretmek bile insanı mutlu edebiliyor. Ürününüz bol olsun. Kolay gelsin. Evet, çok şirin bir yer. Evet arkadaşlar. Bu yol daha ilerisi boş arazilere ve hayvan bakım alanlarına doğru gidiyor. Yoğunsal olarak yaşam alanlarını bu noktadan itibaren bitiriyoruz. Şu noktadan itibaren büyük hayvan bakım alanları var. Ve hemen şurada yine fırın var arkadaşlar. Köy fırınlarından ve sağlık ocağı burası. Köyün sağlık ocağı arkadaşlar. Evet, hemen sağlık ocağının yanında da çocuk parkı yapılmış çocuklar için. Ve şöyle etrafından dolandık. Başka bir sokağa doğru giriş yaptık. Evet, burada da yüksek duvarlı, büyük kapılı evler mevcut. Evet, daha ilerisinde pek bir şey kalmıyor. Yine hayvancılığın yapıldığı alan var arkadaşlar. Evet, ana cadde üzerinde gezmeye devam ediyoruz. Bu şirin kapılardan burada da mevcut. Ve tek katlı evler hakikaten apayrı güzel görünüyor.
Ana cadde üzerinde yine devam ediyoruz yolumuza. Evet, bu taraf oldukça sakin. Yolun diğer tarafı çok kalabalık, çok gürültülü. Kahveler orada, hareket orada. Yine ana cadde olmasına rağmen bu yol son derece sakin. Nereye gidiyor bu yol bilmiyorum ama oldukça sakin bir yol. Hemen sağımızda zeytinlik alan mevcut arkadaşlar. Evet, kazlar var. Aa, kazlar var arkadaşlar şurada. Ay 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 maşallah. Evet, hemen yanımızda yine bir fırın mevcut. Kullanıldı. Belli kullanılıyor. Evet. Şurada kazlar mevcut. Çıkmışlar dışarıya. <laughs> Ve hemen karşıda ekim alanları mevcut arkadaşlar. Evet, oldukça dediğim gibi <clears throat> sessiz sakin yolda ilerliyoruz. Ara sokak değil ama sakin. Yani evet, yine geldik. Tek katlı evlerin, tamamıyla tek katlı evlerin olduğu bir noktadayız şu anda. Tamir edilmiş olan evler de mevcut tabii burada. Evet, şöyle direkt haneye gidiyor arkadaşlar. Çıkmaz sokak burası. Burada çok fazla sokak yok. Başı sonu bu ana cadde. Var olan sokaklarda ya ekim alanlarına giden bir sokaktır ya da çıkmaz sokaktır. Bu ana cadde üzerinde sadece evler koğuşlanmış gibi duruyor.
Evet, şirin bir evin yanından geçiyoruz. Ne güzel süslemişler boyalarla. Güzel bir zevk. Evet, burası yine sıcak bir bölge. Hanımlar ne güzel yolda oturmuş. Oh! Keyifleri bol olsun diyelim tabii. Evet, bu yol böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. En nihayetinde şurada birkaç ev gittikten sonra yine araziler başlıyor arkadaşlar. Daha da ileri gitmeyi çok da gerekli görmüyorum. Aa, hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Aziz Allah. Ezan başladı. Evet. Tam öğlen saatindeyiz. Ne güzel okuyor. Allah kabul etsin.